Hı? Bebiş? <laughs> He, oynuyor musunuz? Merhaba. Evet, evde bu iki yaramaz dışında diğer kediler bulunmuyor. Diğerleri sokağa çıktı. Neden sokaktalar bunu da bilmiyorum. Serin bir köşe bulup uyumak için mi? Yoksa yiyecek aramak için mi sokaktalar? Bu konuda bir fikrim yok. Ama büyük olasılıkla bir kenarda kıvrılıp uyuyorlar. Tekir az önce acıktım diye yanıma geldi. Tekir'in Tekir'e iki lokma bir şey verdim. Bu arada kumları değiş, değiştirilmesi gerekiyor. Ah, komşularım evin önüne odunlar çevirdiler. İşimiz var. Evet. Harbi işimiz var. Neyse ki kediler için sıkıntı değil, tam tersine oyun alanı. Her türlü böceğin girmesine sebep oluyorlar. Bu odun yığını birçok böceğin eve girmesine sebep oluyor. Buna rağmen bu pencereyi kapatıp kapatmamakta tereddütlüyüm. Evet. Evet. Neyse, çok sürmeyecek. Bir ay sonra pencereleri kapatmak zorunda kalacağız. O zamana kadar. Ee, olan oldu zaten. Birkaç gündür açık olduğuna göre pencere. Daha doğrusu odunlar konduktan sonra, birkaç gün adım açık kaldıktan sonra, bundan sonra kapatmanın da çok büyük bir artısı olmayacak. <coughs> Evet. Evin böyle bomboş olması rahatsız ediyor beni. Her zaman kediler evdeydi. Onların neredeyse tamamen dışarı kaçmaları hoşuma gitmiyor.
Ama neyse ki vahşileşmediler daha. Bunu nereden çıkarıyorum? Nefertiki'den çıkarıyorum. Çünkü Nefertiki bütün gününü dışarıda geçirdi. Bazen geceyi de dışarıda geçirdiği halde beni görünce koşup yanıma geliyor ve hadi sev beni diye
Futbol Federasyonu'nun Riva'daki binası silahların hedefi oldu.
ince ince miyavlıyor.
İki zanlının yakalandığını açıklarken federasyon
Yonga da, <laughs> da keza öyle.
camiasına sağduyu çağrısı yaptı.
Yani
Futbol Federasyonu'nun iki zanlı yakalandı.
mama verdiğim, sevdiğim sürece <laughs> sorunumuz yok. Ama yavrular için durum ne kestiremiyorum. Hadi sarılar bir biçimde şey yapıyor ama Nefertiki'nin yavruları
Riva'daki tesislerde olay yerine İstanbul Valisi Erkan Kaya'yla inceleyen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, sağduyu ayrıntılarını anlattı.
e, hala biraz vahşi. Buna rağmen gece yatağıma doluşmayı seviyorlar. Onları ezeceğim diye de ödüm kopuyor. Bir taraftan bir tarafa dönerken onları ezeceğim diye de ödüm kopuyor. Neyse bugünlük burada bırakayım. Sabahın körüne yine kaldırdıkları için e, sarhoş gibiyim. Uyanıp tekrar uyuyunca tüm dengem bozuldu.
Sağduyu ardından yönetim kurulunun toplantı odasıyla birlikte makam odası kurşunlanan Federasyon Başkanı Mehmet Büyükekşi, futbol camiasına sağduyu çağrısı yaptı.
Evet, bu kadar bugünlük. Görüşmek üzere, hoşça kalın.